Bizim masa kendimizi ileriye taşımaya ilham veren, bizi evde hissettirecek samimiyette sıcak sohbetlerin döndüğü bir masa. Bu bölüm hayatın temposunda bedenini dinlemeyi unutan kadınlar için. Kadın sağlığını bütüncül bir yaklaşımla ele alan Sidrex'in katkılarıyla sizlerle. Çünkü destek gerçekten doğasında var. Bugün masamda çok heyecanlı olduğum bir konuğum var. Bugün masamda Ruşa Sarışın var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben de çok heyecanlıyım. Davetin için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ruşa benim için gerçekten bilgilerle dolu, güzellikle bilimi ve girişimciliği aynı masada buluşturan bir isim. Hepsi ilgi alanlarımın içinde olduğu için çok keyifli bir sohbet olacağına da eminim.
Kesinlikle öyle olacak. Ben de çok eminim ve çok heyecanlıyım. Ben de hemen izlemek istiyorum.
Aynen. Zaten sen bu konularda tecrübelisin.
<laughs>
Seni gerçekten sosyal medyadan, senin hesabından bir sürü şey öğreniyorum ben. Aslında o öğrendiklerimi bugün bizim masaya yatırmak istiyorum biraz. Öncelikle ama kısa bir seni tanıyalım istiyorum. Ruşa kimdir? Nasıl eczacılığa girişmiştir? Ve onu nasıl güzellikle birleştirmeye karar vermiştir?
Aslında küçüklüğümden beri hep bir sağlık profesyoneli olmak istiyordum ama biliyorsun küçükken hani böyle önce bir dansöz olmak, sonra oyuncu olmak gibi hayallerden benim de diş hekimi, doktor derken eczacılık bir anda tam bir benim mesleğim olduğuna karar verdim. Çünkü ben iletişimi çok seviyorum. Birileriyle sohbet etmeyi, onlardan fikir almayı, danışmanlık vermeyi çok seviyorum. Tabii işin içine girene kadar bu kadar iyi olduğunu da bilmiyordum. Yani eczacılık dediğin şeyin halk tarafından biraz ilaç ver, al kısmı olduğu için çok keyifli bir alan olduğunu keşfettim ve bu işe girdim. iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Sonra bizim bir yardımcı eczacılık sürecimiz var, zorunlu olan. O süreci gerçekleştirdikten sonra ne yapmam gerektiğine karar verdim ve ben evet eczane eczacılığını seçmeliyim deyip o alana yöneldim. Yaklaşık beş yıldır da eczanem var. Tabii ki de hepimizin olduğu gibi güzellik alanına çok büyük bir tutkum var. Sonra kendim birçok alanda denedim. İşte gıda takviyeleri ya da aromaterapi gibi birçok alanı var eczacılığın. Onlar da hepsini deneyimledikten <laughs> sonra dedim ki ben kesinlikle güzellik alanında devam etmeliyim. Çünkü hani böyle danışmanlık veriyorsun ve sonra yüzlerde bir gülümseme. Hani cildinde şu olacak dediğinde karşı tarafta böyle gerçekten mi <laughs> hissi var ya, işte o beni çok mutlu etti ve çok çekti. Sonra bu alanda devam etmeye başladım.
Peki şunu dinlemek istiyorum. Şimdi hani eczacı eczacılığı dedin ya, gerçekten eczanede aktif olarak günlük hayatın var ama bir yandan da bir girişimcilik tarafı var. Yani sonradan da bir güzellik merkezi açtın Stay Beautiful diye.
Evet.
O süreç nasıl başladı?
Şöyle başladı aslında Aslı. İki yıl kadar ben eczane içinde böyle genciz de bir şeyler yapmak istiyordum. Kanın kaynıyor. Eczane içinde bir aksiyon almak, aslında tüketiciyle buluşmak istiyordum. Ki benim yine yirmi yirmi bir yıllarında pandemiyle beraber tüketici bize geliyor ama içeride sohbet edebileceğim bir alan oluşturamıyorum. Çünkü hemen kaçıyor. İçeride mikrop var. Hemen uzaklaşmam gerekiyor diye.
Doğru. Covid. <laughs> Aynen.
Aynen öyle. Sonra ama o dönemde sen de hatırlarsın belki güzellik alanı kategori olarak çok büyüdü. Hem dünyada hem Türkiye'de. Çok şey satıyoruz ama tüketiciye sohbetim yok. Sonra dedim ki ya ben bunu bir sosyal mecraya geçireyim. Orada bana ulaşabilen ulaşsın. Belki kendi danışanlarım da orada olur. Onlara ürünlerden bahsedeyim. Ama eczacılık, doktorluk, diş hekimliği, sağlık profesyonelleri çok fazla regülasyona ait. Yani ne demek istiyorum? Reklam yapamazsın, Eczacı olarak bir şeyden bahsedemezsin. Aslında çok kısıtlı bir alanım var. E sonra ben bunu eczane içinde yapamayacağımı fark ettim. Dedim ki e, sosyal medyayı artık kullanmaya başladım. Bir çevre edindim. Çok keyifli insanlarla tanıştım. Onlarla beraber bir şey yapmak istiyorum. Aynı burada olduğu gibi. E dedim ki o zaman ben bunu bir platforma taşıyayım ama orada eczacılık önlüğüm olmasın.
Hı hı.
Ruşa olarak olayım ama güzelliği de bilen, bilimle güzelliği birleştirebilen bir nokta olsun derken iki bin yirmi üç yılında da ilk güzellik merkezimizi açtık. Aslında hikaye böyle başladı. Sonra da şimdi işte dört şubemiz var. Giderek büyüdü ve keyifli bir hale geldi. Devam ediyoruz.
Gerçekten çok güzel ki iki sene olmuş, ay üç sene hadi diyelim artık iki bin yirmi altıya girdik.
Evet.
Ama üç senede dört şube, bu gerçekten çok başarılı bir büyüme hikayesi olarak benim gözümde canlanıyor. Ve bence buradaki önemli şey bilimle güzelliği bağdaştırıyor olmak. Çünkü işte sosyal medyanın hayatımıza girmesi iyi ve kötü tarafları var. Şimdi kötü taraflara baktığımız zaman herkes her şeyi istediği gibi paylaşabildiği bir mecra. O yüzden aslında yapay bilgilerin çok hızlı yayıldığı bir yer orası. O yüzden de doğru bilgiyi aktaran insanlarla buluşabilmek çok önemli. Burada senin hesabını ben o açıdan çok seviyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü sosyal medya öyle bir yer ki dediğim gibi yani artık bir şeyi çok fazla insan paylaşınca, işte influencerlar bir takviye önerince ki dediğin gibi bunun çok fazla regülasyonu var aslında ama çok fazla bir şey görünce bu bir pazarlama stratejisi mi oluyorum istemeden.
Aynen.
Şimdi senin hesabında gerçekten oturup ha bunu kullanmalı mıyım acaba? Ya bu bana da iyi gelir mi? Yi bilimsel bir taraftan alıyorum ve o gerçekten güzelliğime nasıl yansıyacağı da görebiliyorum. Sen kendin deneyimleyip de anlatıyorsun bunları.
Kesinlikle.
O anlamda bence çok verimli oluyor diyebilirim.
Bu sözler muhteşem, çok mutlu oldum. Böyle geçmesi ve böyle hissetmen de gerçekten çok gururlandırdı beni. Teşekkür ederim güzel sözler için.
Ne demek? Gerçekten hani hissettiğimi aktarıyorum şu anda. Sosyal medyaya başlama hikayen de bence çok güzel. Çünkü bilgiyi doğru aktarmak isteme, sana iyi geleni paylaşma isteğiyle aslında çıkılmış.
Kesinlikle.
İşte güzelliğe bile o yüzüne insanların gülümseme koyma isteği bile hani iyi gelme noktasından, içinden gelmiş yani.
Kesinlikle.
O çok keyifli bir hikaye bence. Orası da ilgimi çekiyor. Orayı da birazcık açabilir miyiz yani?
Aslında şöyle tam olarak dediğin gibi ihtiyaçtan doğdu. Yani hani kendimi ifade etme, karşımdaki kişiden o sonuçları görme isteği. O dönem o kadar yalnızlaştı ki biz eczacılar. Hatta belki hatırlarsınız o dönem bayağı işte üniformalarla yüzümüzü kapattığımız bir dönemdi. Herkes bizden korkuyor ve eczaneye giremediği bir dönemdi. Ben onu daha tatlı, aslında ulaşılabilir ki zaten eczacılar aslında tüketicinin, halkın ya da hastanın ya da müşterinin ne dersek diyelim ilk ulaşabildiği bir basamak. Yani hangi mahalleye gidersen git en az iki tane eczacı görürsün ve biz eczanede bekliyoruz bizimle sohbet etmeleri için ama o dönem öyle bir fırsatımız yoktu. E, tabii ki tüketiciye, müşteriye, hastaya hepsine çok hak veriyorum, danışana.
Hı hı.
Ulaşmak istemiyor, korkuyordu. Ve dedim ki böyle bir şey yapayım. Eşim de çok destek oldu o dönemde. Hatta hiç unutmuyorum. Yine ilk bir gün evdeyiz. No, çok nöbet tutuyoruz o dönem, pandemi döneminde. Dedi ki sana bir hesap koyalım. Adı da hep güzel kalsın. Hani orada hedefimiz herkesin çok güzel olması.
Hı hı.
Ona odaklanalım. Sonra oturdu logo çizdi kendi kendine bana. Normalde o da eczacı bu arada. Hadi başla artık dedi. Ben evde böyle tüm boşluğumda bu ürünü de deniyorum. Şimdi anlatıyorum. Çünkü bu arada eskiden bu kadar sosyal medya gündemde değil ve her şey bu kadar ulaşılabilir de değil.
Tabii.
Ben her şeyi tek tek deneyip bakın bu böyle bir dokuya sahip. Hala çok seviyorum bu arada. Bunu yapmaya başladım. Sonra gerçekten kitlem giderek büyümeye başladı. Çünkü insanlar merak ediyor ve tam olarak dediğin gibi bir profesyonelden duymak istiyorlar. Gerçekten bu ürün bu kadar etkili mi? Çünkü ben çok açık ve net bir şekilde cilde göre, kişiye göre hayır bu size uygun değil. İstediğin kadar bunu almak iste ama ben sana bunu satmayacağım diyebiliyorum. O gücüm var.
Hı hı.
Ama ne yazık ki diğer tarafta tabii ki de bir pazarlama, para kazanma tutkusu var. O yüzden çok keyifli hale geldi ve öyle büyüyerek gitti.
Şurayı da sorayım mesela. Diyelim ki sosyal medyada bir şey gördük ya da bir arkadaşımızdan bir öneri aldık. Direkt eczaneye gidip o ilacı almalı mıyız? O takviyeyi almalı mıyız? Yani oradaki süreç nasıl işlemeli tüketici tarafından?
O kadar çok böyle var ki bir sürü screenshot'la geliyorlar. İşte X bir influencer'da gördüm, cildi çok güzel olmuş. Anlıyorum ama bu ürün belki de sizin için uygun değil. Ben hep şunu söylüyorum ki benim Instagram'da da kitlem öyle. Bir şey anlatıyorum. O gün neyse resveratrol çok popüler. Resveratrol ne işe yaradığından bahsediyorum. Hemen bana mesaj atıyorlar. Bunu ben kullanabilir miyim? Ben şu yaşımdayım. Ben de hep şunu soruyorum. Bir kere öykünüz nedir? Hani Allah korusun geçmişinde genetik olarak bir yatkınlığı olabilir. Ailesinde bir kanser geçmişi olabilir. Bir, bunu taramamız gerekiyor. İki, kullandığı ilaçları bilmem gerekiyor. Eğer cildiyle alakalı bir sorun varsa daha önce geçmişinde bir akne ile ilgili bir ilaç kullanmış mı? Nasıl bir durumda cildi? Bunların hepsini sorarak. O yüzden ben hep diyorum ki çok basit. Aşağıda eminim bir sokakta kesin bir eczane vardır. Alın screenshot'ını. En azından bir eczacınıza danışın ya da bir profesyonele, eczacı olmak zorunda değil. Bu benim cildime uygun mu? Arkasından o ürünü kullanabilirsiniz. Ama yeter ki küçük bir soru. Yani bu bana uygun mu? Benim cildim bu demek çok önemli.
Aslında bu anlattığın her şey içten dışa güzelliği, senin hep zaten anlatmaya çalıştığın bu ve bu anlattıkların hepsi de orayı besliyor. Yani içten dışa güzellik aslında geliyor. Sadece dışarıdan yaptığımız işlemlerle bu olmuyor. Genetik öyküler, hikayeler, bunlar çok değerli şeyler cilde yansıması açısından.
Kesinlikle.
Yani sorunun cevabını biraz vermiş oldum fakat senden bunu dinlemek istiyorum. Sadece dışarıdan cildimize bir akne problemi var, üzerine krem sürdü, o akneler geçer mi? Süreçler nasıl işlemeli?
Ben kesinlikle bunun bütüncül yaklaşılması gerektiği tarafındayım. Biraz önce de söylediğim gibi. Akne dediğin şey ya da dışa, yani aslında vücudunuzda gerçekleşen herhangi bir şey deriye atıyor. Yani diyor ki ben içeride bunu yaşıyorum. Mesela bir işte bağırsak problemim var ve bu bir egzama ya da sedef rahatsızlığına dönüşebilir. Benim danışanım geliyor, diyor ki işte sedef hastalığım var. Bana bir krem ver hemen geçsin. Öyle bir şey mümkün değil. Tabii ki de akut olarak kortizonlu ilaçlarla ya da herhangi bir ilaçla bunu çözebiliriz. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil.
Her zaman söylüyorum. Hem içten beslemek, hem dışarıdan beslemek, hatta bir yandan mental beslemek de. Yani ben çok aknesi olan ve ne yaptıysam içten de onu yaptım, bunu da yaptım. Çünkü mutsuzsun. Aynaya baktığında kendinden mutsuzsun. Önce kendini sevmek, iyi hissetmek, bunun daha iyi olabileceğini hissetmek. Biz hep bunu konuşuyoruz kendi aramızda.
Hı hı.
Sen de biliyorsun Betül'le de. Önce kendine inanmak ve iyi hissetmekten başlaması gerektiğini düşünüyorum. Sonra kesinlikle ne gibi problem var? İçten biz neyi çözebiliriz? Bir yağlanma problemi var ya da kullandığı, yediği besinlerle mi alakalı? Onları tarıyoruz. Arkasından da tabii ki de doğru bir rutinle bunu tamamlıyoruz. Bazen dışarıdan destek almasını istiyoruz. İşte eğer bir doktor görmesi gereken nokta varsa, bir işlem yapılması gerekiyorsa onu da destekliyoruz. Aslında ben pencereye çok büyük bakıyorum ve her şeyi öneriyorum. Tabii bunu yapmak danışana kalıyor ama ben hep bütüncül bakmaya özen gösteriyorum.
Kesinlikle ve ben çok yakın zamanda buna benzer bir olay yaşadım aslında. Kasım ayında çok stresli bir ay yaşadım ve yüzümde, buralarımda bir uyuşma gerçekleşti. Ve çok mersi ve bu uyuşma sürecinde sürekli ne olduğunu bulmaya çalıştım.
Geçmiş olsun.
Yani M R'a gidiyorum, hani sürekli bir doktor arayışında ve ben hep bütünsel güzelliğe inanan, hani her şeyin hayatta içten dışa geldiğine inanan bir insan olmama rağmen o anki panikle hani bunun sadece stres kaynaklı olabileceği bir şeyi kesinlikle hayal edemedim. Ve sonuç olarak şu çıkıyor: benim bütün kan değerlerim o süreç içerisinde yerle bir olmuş. B on iki, sinirlerin duvarı olan B on iki, demir ve D vitaminlerim yerlere inmiş ve bugün kendimi hatırlatmak için de demir koydum masaya Sidrex'ten ki aynen kendime de almayı, hani bunu ihmal etmemeyi hatırlatmak için.
Hı hı. Çok sevdiğim bir takviyedir bu arada.
Ve sonra gerçekten bu takviyeleri ala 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 ala, belki cildimin yüzeyinde bir şey çıkmadı ama tam tersi bir şey çıkmadığı için de deliriyordum ben. Hissiyatım kayboldu resmen. Sadece bu takviyeler eksik olduğu için ve onları ala ala takviye koya koya önce içeriği tamir ede ede dışarıdaki hissiyatı, dışarıya yansıyanı aslında çözmüş oldum bir nevi ve orada aslında tekrardan bu içten dışa güzelliği, önce içi tamir etmeyi tekrardan hatırladım diyebilirim.
Önemli.
Burada sana şunu sormak istiyorum. Senin gördüğün danışanlarda stres ne kadar etkili bir faktör oluyor?
Bence çok büyük bir kısmı. Yani kimseye şunu söyleyemem. Stresten kurtulun, uzaklaşın diyemem. Kendim başta onların stresin yani yanımda yaşıyorum. Ama birazcık olsun bazı şeylerde, özellikle güzellik ya da hastalık söz konusuysa o noktada biraz kendimizi sıfırlamamız gerek. Bu arada stres konusunda da yönetemiyorsak bunun için de gıda takviyeleri danışabiliriz. Yani hemen ilk sığındığımız şey antidepresan olmak zorunda da değil.
Hı hı.
Ben her seferinde söylüyorum. Türkiye'de birazcık daha böyle antidepresan kullanımı istiyorsun veriyor kısmında ama tabii ki de akut dediğim gibi ya da çok büyük bir problem yaşadığından bahsetmiyorum. Biz en küçük şeyde buna sığınıyoruz. Bunun yerine aslında sohbet ederek eczacınla, doktorunla ya ben hayatıma nasıl bir stresi kontrol edebileceğim bir noktaya getirebilirim? Bunu konuşup yine takviye alınabilir ya da bir terapi görülebilir. Bunun ben çok etkilediğini düşünüyorum. Özellikle cilt konusunda. Yani o kadar iyi ciltlere sahip danışanlar geliyor ki daha iyisi nasıl olabilir? Ne için?
Hani neyle kıyaslıyorsun kendini? Yüksek ihtimal gördüğün ya da işte sosyal medyada gördüğün şeylerle kendini kıyaslıyorsun ama daha iyisine gerek yok ki. Bu halinle çok güzelsin. Bunu stres haline getiriyor.
Hı hı.
Ben onun kadar olmalıyım. Ben de öyle olmalıyım. Biraz stresimizi azaltmayı ben de aynı şekilde, yani stressiz hayat demiyorum ama biraz kontrol etmek. Eğer yapamıyorsak da takviyelerle ya da işte ilaçlarla zor bir durumdaysak bunu kontrol haline alınması gerektiğini düşünüyorum. Sonra da senin dediğin gibi bence birçok kişi şu an hangi vitaminin eksik olduğunu farkında değil.
Hı hı.
Düzenli yılda iki kez minimum altı ayda bir kan değerlerine baktırması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de D vitamini eksikliği herkeste var. Yani şu an benim D vitamini çok iyi diyecek kişi bile hastanedeki referansa göre aslında benim D vitamini iyi diyor ama doktorlar, özellikle longevity kavramının altındaki doktorlar ya da fonksiyonel doktorlar artık o değer aralığının çok daha üstünde olması gerektiğini söylüyorlar.
Aynen. Ben pardon lafını bölüyorum ama bu sefer gittiğimde D vitamini atıyorum yirmi yedi ise alt sınır, yirmi beş çıktığında ben şey dedim, o kadar da kötü değil ya falan.
Hiç önemli değil. Okey.
Doktorum şey diyor, yirmi yedi çok kötü zaten. Yani alt sınır dediğin şey alt sınır değil aslında, yani çok daha yüksek olması gerektiğini söylüyor.
Değil. elliler, seksenleri söyleyen doktorlar var ve D vitamini eksikliği ne yapabilir sana?
Evet.
Hayatını durdurur Aslı. Yani yorgun olursun, bu yorgunluk uykusuzluğa sebep olur, uykusuzluk gözaltı morluğuna sebep olur. Öyle bir zincir ki D vitamini. Onun eksikliğinde bile aslında hayatında birçok şey değişiyor. Sadece bir D vitamini konuştuk şimdi. Sen biraz önce söyledin B on iki, demir, demir eksikliğinde nelerle karşılaşıyorsun? Çok ciltte yorgunluk, saç dökülmesi, tırnak sağlığı birçok alanda etkiliyor ve mutsuz oluyorsun otomatikman. Yorgun bir insan nasıl bir verimli bir gün geçirebilir ki?
Hı hı.
Onun için takviyeleri düzenli alınması, tabii ki de bir değerlere bakarak, senin dediğin gibi yani eksiklikler gözlenip değerlere bakarak çok kıymetli. Aynı şekilde stres kontrolü de.
Evet, bunlar gerçekten ben de bu kadar değer vermemiştim ki ben altı ayda bir gerçi Evet, aynen, ben her şeyi de evimde de yani öyle hakikaten önümde, dolabımda sürekli gıda takviyelerim var fakat kullanıp bunu bir rutin haline getirmek biraz daha zorlandığım bir konu diyelim.
Ki senin önünde her şey. <laughs>
Ve sağ olsun gerçekten Sidrex'in hayatıma girmesiyle kendime bunu daha da hatırlatıp rutinleştirmeye özen gösterdiğim bir dönemdeyim. Ama işte stresle beraber o altı aylık periyotta ben Mayıs'ta baktırdım diyelim. Bir altı ay sonra baktırdığımda yerle bir olmuştu ve orada kendimi ihmal etmemem gerektiğini, stresin kontrolünü, şimdi senin dediğin şey benim çok ilgimi çekti.
Neler değişmiş.
Gıda takviyeleriyle de stresi yönetmeye destek olabilirsiniz kısmı.
Tabii ki.
Ona da özellikle <laughs> bakacağım kendi açımdan diyebilirim.
Yapabilirsin kesinlikle, ben hep söylüyorum. Yani bir şeye başlamadan onu neyse biriyle sohbet ettiğinde profesyonelle konu konuyu açıyor. Bazen o küçücük bir şey, hani o gıda takviyesi bile çok mutluluk kazandırıyor. Aynı çikolata gibi yani.
Evet.
Onun için çok keyifli bir nokta. Bunu seninle özel olarak da konuşalım.
<laughs> Şeyi de soracağım sana. Tabii bütün bu değerler ve işte Dışarıdan da kendimizi görmemiz aslında serotonin ve dopamin hormonumuzu etkiliyor. Yani bağırsak örneği verdin ya, hani aslında bütün bunların en önemli olan yer bağırsak, çünkü bu serotonin ve dopamin orada hayata geliyor diyelim, orada üretiliyor.
Aynen.
Biraz bütün bu bağlanmanın, bu ortak kümeyi de konuşabilir miyiz? Yani bağırsaklar niye önemli? Serotonin, dopamin bizim için niye önemli? Ve gıda takviyeleriyle ve aslında birazcık güzellik işlemleriyle bunu nasıl destekleyebiliriz?
Bağırsak neden önemli? Bağırsak çalışmayınca bağırsak beyin aksı var. Beyin de çalışmıyor. Yani senin bağırsağın düzenli ve iyi bir şekilde çalışırsa beynin ve tüm organların da ona hitap ettiği için çok iyi çalışır. O yüzden biz her seferinde, ya daha doğrusu ben öncelikli olarak eğer beslenme rutini iyi değilse beslenme rutini değiştirmeyi tavsiye ediyorum. Ama şunu yapamıyorum tabii ki, bugün ne yedin, bugün şunu kullandın mı diyemediğim için de bunu daha kolaylaştırabilmek için mesela probiyotiklerden yardım almaya çalışıyorum. Nedir? Bir bağırsak problemi yaşıyordur, düzenli tuvalete gidemiyordur. Birçok sebepten kaynaklı aslında yediği besinler bile ona fayda sağlamıyordur. Biz o zaman ne yaparız? Bağırsağı iyi çalıştırmaya çalışırız. Düzenli probiyotik kullanımını ben çok öneriyorum. Özellikle üç aylık kürler halinde hep kullandırıyorum. Hatta üç ay sonra da değiştirtiyorum. Diyorum ki artık o suşlara bağırsağın alıştı. Daha farklı bir şeyle karşılaştığında farklı suşlar görsün diye probiyotiğini de değiştirtiyorum.
Hı hı.
Bir kere bağırsağımızı dediğin gibi çok iyi tutmamız gerekiyor. Serotonin, dopamin üretmek için de aslında dediğim gıda takviyelerinden mesela beş H T P bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Sana destek sağlıyor ve gün içinde daha iyi hissetmeni sağlıyor. Bu tarz takviyeleri biraz önce bahsettiğim öneriyorum. Tabii ki tekrar söylüyorum, bir antidepresan kullanımı varsa ben antidepresanı bıraktırmak ya da onu azaltmak konusunda yetkili kişi ben değilim. Kesinlikle doktor. Ama hiç böyle bir başlangıca adım atacaksa önce ben daha bitkisel şeylerden kullanmasını tavsiye ediyorum. Sonra eğer çözemiyorsak tabii ki de daha profesyonel bir noktada doktorlardan ya da işte terapistinden yardım alıp ilaç konusuna geçirtiyorum. Son sorunu hatırlayamadım.
Son olarak da şeyi sordum, yani kendimizi aynada gördüğümüz, hani dışarıdan yaptığımız işlemler bütün bağırsaklarımıza ve dopamin, serotonin seviyelerimize bir katkı sağlıyor mu?
Hı hı.
Nasıl sağlıyor?
Dışarıdan yaptığımız işlemler.
Evet, yani şu anlamda hani atıyorum bir cilt bakımına git-, gittiğimizde hani kendimizi daha iyi hissedip işte o dopamin, serotonin seviyelerinin yukarı çekilmesine yardımcı oluyor muyuz?
Hmm. Kesinlikle oluyor. Yani şu an bir tane ben gidip X bir markadan keyifli bir noktada bir şey aldığımda bile vücudum bu o heyecan, o tutku tabii ki de sana da cildine de yansıyor, sana da yansıyor. Kesinlikle yapılan dışarıdan işlemler de aynı şekilde. Ama hangisi daha çoktur kısmında bence yarı yarıya. Çünkü içi beslemezsen senin de dediğin gibi dış gerçekten ne yaparsan yap etki sağlamaz. Tabii genetik faktörü de ayrı yere koyuyorum. Bazı danışanlar var. Ya ben su kullanıyorum yıllardır cildim böyle diyor. Ne diyeyim yani size öyle devam edin diyorum.
<laughs> Aynen.
Yapabileceğim bir şey yok ama elbette şunu biliyorum. O cilt kendimden de biliyorum. otuz yaşıma kadar korkunç beslendim. Ben kendimden utanıyorum bunu söylerken. otuz yaşımda sanki biri böyle dokunmuş gibi ne yesem istediğim hiçbir şey olmuyor. Yani eskiden selülitsiz bir e, bacağa sahipken, çok kendimi fit hissederken, asla yağlanma problemi olmazken otuzdan sonra böyle bir şeyle karşılaştım. Ben de onlara şunu söylüyorum. Evet, şu an çok güzel gözüküyor olabilir. kırk yaşında da çok güzel gözüküyor olabilir ama ben güzel yaşlanmak istiyorum. Yani ileride de çok güzel olmak istiyorum. Güzellikten kastım çizgisiz, tamamen bebek gibi olmaktan değil aslında. Sağlıklı ve güzel olmaktan bahsediyorum. O yüzden ileriye yatırım için de ben her şeyin hayatımızda olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel söyledin. Bence de yani biraz tekrar sosyal medya tarafına çekeceğim ama sosyal medyada o kadar mükemmel bir portre görüyoruz ki sürekli yaşlanmanın da mükemmel bir şekilde olması gerektiğine inanıyoruz.
Evet.
Ama aslında güzel yaşlanan insanlar hani o yaşanmışlıkları da kendiyle beraber taşıyan insanlar oluyor.
Kesinlikle.
Yüzünde o gülümseme, o hormonların dengeli olduğu, aynen heyecanların yüksek olduğu ve o yaşanmışlığı görebildiğimiz insanlar da bana her zaman çok güzel geliyor.
Heyecan, mutlu. Kesinlikle.
O yüzden dediğin şey çok doğru yani. Hani kendimize bakmak aslında yarını kurtarmak için değil de bütün hayat akışımızda bizimle beraber gelmesi gereken bir bakım aslında.
Çünkü şu an şey konuşuyoruz, belki sen de biliyorsundur. yüz yirmili yaşlara artık yaşamın uzayacağını, hatta bir teoriye göre on yıl içinde ölümsüzlüğün bulunup hani ölmeyeceğimize dair gibi şeyler konuşuluyor.
Aynen.
Ben de düşünüyorum, düşünsene yani yüz yirmi yaşına ya da yüz elli yaşına kadar yaşıyorsun ve hep iyi gözükmek zorundasın. Yani iyiden kastım sağlam vücut, sağlıklı olmak.
Hı hı.
Onun için şimdi yaptığım yatırım beni belki yüz yirmi yaşıma kadar çok keyifli bir şekilde götürebilir.
Kesinlikle ve şimdi mesela girişimcilere ve iş dünyasında başarılı herkese baktığın zaman rutinlerini anlatıyorlar mesela. Herkes spor yapıyor.
Kesinlikle.
Herkes iyi besleniyor. Bazısı vegan, bazısı et yiyor ama herkes temiz besleniyor gerçekten. İşte takviyelerini eksik etmiyor ve bu sağlıklı yaşam bir anda tekrardan cool oldu diyeyim yani. Hani sosyal medyanın hani sevdiğim taraflarından biri insanları aslında sağlıklı bir yaşama ittiren bir akım da başladı bir yandan.
Evet.
Hani herkes gym'de, herkes kadınlar işte <laughs> güzel korsetleri giyiyor vesaire hani ve ben de onlardan dediğimiz şeyler olmaya başladı.
Evet. Çekindiğimiz şeyler artık aslında görmek istediğimiz şeyler oldu.
O anlamda hani bu işe de etkisi oluyor. Yani başarılı bir insanın hikayesi de buradan geliyor. Onu sormak istiyorum şimdi de sana. Şimdi sen bir yandan da bir girişimcisin. Çok yoğun bir iş hayatın da var. Sen kendin rutinine bunları nasıl ekliyorsun?
Benim ilk önceliğim, çok kişiyle çalıştığım için çok ses duyuyorum. Bunu bana eşim öğretti. O da çok fazla araştırıp ve öğrenen, daha iyi, daha girişimci, işte bir yerlere gelmiş kişiler neler yapıyordan şunu öğrendim. Bir kere eskiden her sesi alıyordum ve cevap veriyordum. Artık her sesi alıyorum, kendim ayıklıyorum ve diyorum ki bak buna cevap ver. Bunun için beynini yorma. Öncelikli olarak sadeleşmeye gittim. Yani hayatımdaki insanlardan öğrenebileceğim şeyleri alıp boş şeyleri bir kenara atmaya başladım. Çünkü gerçekten o kadar çok bilgi var ki neyi alacağımı şaşırdım. İkincisi, kendime tam olarak senin dediğin gibi otuz yaşlardan sonra kapımı çalan şeylerden kaynaklı bir sağlıklı rutin oluşturdum. Ben mesela et tüketemeyen biriyim. Nasıl et tüketmeden, karbonhidrat yemeden, daha doğrusu karbonhidratı da doğru miktarda ve doğru zamanda yediğimin dışında daha fazla tüketmeden nasıl bir beslenme programı yapabileceğimi kendime öğrettim ve zordu. Benim için korkunç ve zordu.
Evet.
<laughs> Yani ben biliyorsun ben karbonhidrat bağımlısıyım.
Sen
Bana bakınca makarna falan derler. Benim için çok zor bir dönemdi ama öğrendim neyi nasıl beslenmem gerektiğini ve bir yandan da şey, o kadar işin içindeyim ki devamlı uzun yaşam uzun yaşam düşünüyorum ya, yüz yirmi yaşında olsam acaba ne kadar selülitim olur, ne kadar yağlanırım, yürüyebilir miyim, kalkabilir miyim? İnsan bunları düşünmeye başlıyor. Yani yüz yirmi yaşında görüyorum başka yaşamlarda, Japonya'da insanlar eğilip kalkabiliyor. Türkiye'de ya kendi babaannemden, dedemden biliyorum, kalkamıyor. Ben onu olmak istemiyorum aslında görmeye başladım.
Hı hı.
Bu sosyal medyanın çok büyük bir gücü bu arada. Kendime sağlıklı beslenmeyi öğrettim. Gıda takviyeleri ben içinde olmama rağmen biraz önce senin dediğin gibi düzenli tüketebilen, toprak elementi eksik biriyim. Düzen ne yazık ki yok. Onu öğrenmeye başladım. Çünkü hissediyorum artık. beş gün boyunca omega alıp önümüzdeki hafta almayınca ne gibi eksiklikler olduğunu ya da D vitaminin eksikliğini kendi vücudumu tanıyabildim artık. Evet, alarm veriyor mesela. Daha kan testi yaptırmadan tamam ya geldi yine eksiklik diyebiliyorum.
Çok enteresan. Nereden?
Kendimi çok iyi tanıyorum.
Aynen. Ne, nasıl hissediyorsun bunu? <laughs> Bize bize biraz tüyo ver.
Bir biyo mesela <laughs> geçen hafta buluşacağımız gün ben uyuyunca dedim ki demek ki ben yorgun olmaya başladım. Çünkü ben sabah erken kalkan, işe çok büyük bir tempo ile giden, bazen gün içinde dört tane iş değiştiren, yani lokasyon değiştiren biriyim ki İstanbul'da çok zor ve akşam da daha dinç hissediyorum.
Hı hı.
Bakıyorum ki enerjim düşmeye başlıyor. Diyorum ki D vitamini eksikliğim başladı. Muhakkak bağışıklığım düşecek. Ben hiç mesela hastalanmam. Hastalanacağımı hissettiğim zaman da hemen takviyelerim var belli başlı. Onları tüketiyorum ve yine ayağa kalkıyorum. Bu konuda mesela beslenmemi de ben yıllardır et tüketmiyorum. Bir gün intolerans testi yaptırdım. Tüketemediğim tek şey etmiş, biliyor musun? Ve yani şey gluten falan ya da süt değil.
Çok enteresan.
Eti tüketemiyormuşum. Ve o kadar yıllardır kendimi iyi tanımışım ki.
Keşke gluten olsaydı falan diyor orada.
<laughs> Evet, zorla en azından yemezdim ama kendini iyi tanımak da çok önemli.
Aynen.
Aslında ben onu çok dikkat ediyorum. Mesela mutsuz olacağım yerde, mutsuz olacağım yerde olmamayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani kendi alanlarımı çiziyorum ve orada yaşamaya çalışıyorum.
Bunu otuz yaş sonrası mı <laughs> fark ettin yoksa?
Evet, otuz yaş sonrası fark ettim çünkü daha öncesi çok vericiydim. Yani hep vermek istiyordum. Bir de gençsin, her yerde olmak, herkesle olmak, hep bir şeyler kazanacağını düşünüyorsun ama otuzdan sonra aslında kısıtlı bir kitle.
Hı.
Doğru kişilerle iletişimde kalmak sana çok şey daha kazandırdığını görüyorsun.
Hı hı.
O yüzden otuzdan sonra küçüldüm.
Evet. <laughs> Bu arada o çok önemli bir şey söyledim bence orada, sadeleşmek. Yani biz herkese yetişmeyi bir marifet olarak aslında görürken sadeleşince aslında daha iyi performansa ulaştığını deneyimle insan biraz öğreniyor.
Aynen. Verimliliğin gerçekten çok artıyor.
Aynen.
Yani bunu çok iyi öğrendim.
Senden bunu duymak bana çok iyi geldi.
Düşün değil mi? Bir de o dışarıdan çok kalabalık bir dünyanın içindeymişim gibi. Ama aslında çok yalnızdım da yani.
Evet, hep de öyle olur zaten <laughs> diyorum.
<laughs>
Buradan biraz işlemlere gelmek istiyorum. Şimdi yine, e, sosyal medyayla beraber işte teknolojinin gelişmesiyle de daha çok popülerleşen diyeyim bir sürü işlem var yaptırabileceğimiz.
Evet.
<laughs> Öncelikle Stay Beautiful'da nasıl işlemler var ve sen neleri öneriyorsun? Onu merak ediyorum ve herkes her işlemi yaptırabilir mi mesela?
Kesinlikle hayır. Sondan başlayalım.
Aynen.
Ben şunu söylüyorum. Aslında bizim birazcık bilime dayalı olmamızın en önemli noktası, yani eczacının başında olmasının sebebi. Ben hep Ekibime eğitim veriyorum. Diyorum ki bir kere bizim hedefimiz hiçbir zaman cildi mükemmeliyete ulaştırmak değil. Zaten bunu yapabilecek bir gücüm yok. Keşke olsa. Ama çünkü ben ileri işlemler ya da inanılmaz dönüşümler yapmıyorum. Cerrahi işlemlerim de yok. Stay Beautiful'u kururken tek bir hedefim vardı. Gerçekten insanların sağlıklı bir görünüme ulaşması. Yani ben günün sonunda aynaya baktığımda mutlu olduğum bir cilde ihtiyacım var. Bunu hedefliyorum. Öncelikle ben hep ilk yapılan şeyin analiz olması gerektiğini düşünüyorum. İlk sorum şu oluyor. İster eczaneye gelsin, ister Stay Beautiful'a. Endişeniz nedir? Yani kendinde mutlu olmadığın şey ne? Önce onu duymak istiyorum. Diyorum ki mutlu olmadığın şeyi nasıl değiştirebilirim? Ama hani herkese ne öneriyorsun dersen bir medikal bakımı çok öneriyorum. Sebebi şu. Aslında derin temizlik. Bir sürü ürün kullanıyorlar. E bu kullandığın ürünleri cilde iyi emilebilmesi için cildin gözeneklerinin temizlenmiş, cildin temiz bir cilt olması lazım. Onun için ayda bir kez olsun en azından derin bir temizlik yaptırın. Sonrası nasıl bir bakım yaptırmak istersen, yani bu arada istersen doktora git. Ben doktor işleme gittiğimde de doktor bana diyor ki ne kadar güzel cildin, gözeneklerin ne kadar sıkı sıkı. Oysa ki bir önceki gün cilt bakımından çıkmışım. Hiç haberi yok. Biliyorum çünkü tüketici için de danışan için de aynı şey geçerli. Bir kere temizlik kesinlikle ama arkasından ikinci sorum cildin endişesine ya sen neden mutsuzsun? Önce senin mutsuz olduğun şeyi ben değiştirmek istiyorum. İki, kendi gördüğümü onlara reçete ediyorum. Diyorum ki bunu bunu da yaparsanız sizin için çok daha iyi olur. Ama ben ilk önceliğim hep analiz etmek.
Bir de makyaj çıkarma kısmını sorayım o zaman. <laughs> Şimdi Betül'ün bana öğrettiği en büyük şeydir bu. Ben de cilt bakımından biraz avantajlı olan insanlardandım. Hiçbir zaman öyle büyük sivilce problemleri falan çekmedim ve evet ama korkum var çünkü insanlar bazen hiç onu yaşamayınca sonradan yaşıyorlarmış.
Çok güzel maşallah. Sonra bir. Yok yok biz çağırmayalım.
Neyse aynen şöyle yapayım. Ama benim de hiç öyle büyük cilt problemlerim olmadı. O yüzden çok büyük cilt rutinlerim de olmadı yani.
Hı hı.
Problem olmayınca çözüm aramadım. Aslında bunlar çözüm değil, belli rutin bakımlar olması gerekiyor.
Hı hı.
İşte bunu yaşla beraber öğrendim ve şu anda yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ama önce cildimi yıkamakla başladım burada. Makyajımı çıkarmakla başladım. Aslında çok önemli bir şey.
Çok önemli.
Bir de burayı senden dinlemek istiyorum.
Yani ben hep şunu söylüyorum. Özellikle gençler geliyor işte on dört yaşında. Ben ürünler kullanmak istiyorum. Hep sosyal medyada görmüş. Cildini temizliyor musun diyorum. Bu kadar makyaj yapıyorsun. Yok yapmıyorum. Ama yapmadığın cilde zaten tüm kalıntılar gözeneklere doldu. Zaten cildin kirli. Yani elini yıkamadan onun temiz olmasını bekleyemezsin ki. Aynı şey cildin için de geçerli. O da derin. Kesinlikle yıkamak bence en önemli basamak bu arada. Aslında hani hiçbir şey yapmayacağım, bana tek bir şey yaptır dersen cildini temizle derim.
Hı hı.
Ben de temizliği çok önemseyenlerden biriyim bu arada. Çünkü benim siyah nokta ve gözenek problemim var. Ben temizlik kısmını öyle hardır hulur yapıyorum ki böyle cildim pırıl pırıl olsun istiyorum. Yağlı yıkama yapıyorum. Mesela yağlı yıkama Yıkamayı herkese önermiyorum ben. Ben kuru ciltli biriyim. Ve çok makyaj yaptığım günlerde yağlı yıkama yapmazsam çözülmüyor. Bunu da anlatırken böyle hayır ben de akne yapar falan diyorlar. Diyorum ki çok basit bir matematik var. Yağ yağ çözer. Cildindeki o güneş kalıntılarını, işte makyaj kalıntılarını çıkarabilecek tek şey yağ. Arkasından cildine uygun bir yıkama. Ben mümkünse haftada böyle gün aşırı peeling de yaptırtıyorum. Günlük peelingler. Her peeling olmaz, cildi çizer ve yorar. Ve böyle güzel pırıl pırıl bir cilt istiyorum. Bendeki mesela en büyük fark o. Ben ne kullanırsam kullanayım cildim temizse müthiş sonuç alıyorum. O yüzden hep danışanlarıma ilk temizlik, sonra bakım kısmına geçeriz. Ama önce bir temizlikten emin olalım. Dediğin gibi yani makyajımıza uyumayalım.
<laughs>